Evet değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Balıkesir, Gönen, Ortaoba mahallesindeyim. Sevgili takipçilerimiz, yerimiz üç bin beş yüz metrekare, Gönen'e yirmi iki yirmi üç kilometre mesafede, asfalta cephe, köyün meydanına iki yüz elli metre mesafede. Aynı zamanda arkadaşlar dört yüz dönüm ormana cephe ve muhteşem bir manzaraya sahip. Şimdi kamerayı alıyorum, yerin içinde geziyorum değerli izleyiciler. Bakın şöyle güzel bir şirin bir kapımız var burada. Yerimizin içerisinde arkadaşlar bazı kısımlarda böyle kayalar var. Genel olarak yine açıklık alan daha çok. Hemen avantajlı tarafımız arkadaşlar asfalta cephe olması çok güzel. Hem de köye çok yakın, iki yüz elli metre mesafede, haritadan net ölçtüm. Asfalttan iki yüz elli metre köye. Manzaraya hiçbir şey diyemiyorum. Bayıldım. Manzara süper. Üç buçuk dönüm alan. Yani var ya, böyle bir şey ben ilk kez karşılaştım. Hem asfalta cephe, hem ormana cephe, hem köye iki yüz elli metre, hem şu manzara muhteşem. Burası Kaz Dağları'nın başlangıcı arkadaşlar. Yenice sınırı burası. Çanakkale'nin sınırı. Bir daha gerisi Kaz Dağları. Burası o kadar güzel hava alıyor, o kadar rüzgarlı bir yer ki. Şuraya bakın. Asfalt arabamız bakın gözüküyor. Barış da orada şimdi drone'a başlıyor. Şurası dümdüz alan arkadaşlar ya. Çok güzel gerçekten. Buraya böyle bir ahşap ev hayal ediyorum. Bir konteyner olabilir. Güzel böyle özel konteynerlar var. Ya da bakın şurada bir tepelik var. Giriş kısmı şuradan girdim. Ya da o tepeye arkadaşlar güzel bir böyle ahşap ev. Yani şuraya bir koyun sayısı elli altmış metrekare. Bu kayalara hiç dokunmayacaksınız. Kayaların e, yanına yapacaksınız arkadaşlar. Zemin çok güzel. Zemin sağlam. Hiç burada harfiyata falan sakın para vermeyeceksiniz arkadaşlar. Gereksiz masraf. Buraya dokunmadan Koyun sayası yerimiz hazır. Arkası orman. Çık ormanda gezdir ya da etrafını çevir. Ee, kendi arazinizde gezdirin. Ev yapılacak alan. Bakın şurada iki tane kaya var. O kayalara da dokunmadan yine zemin, temel. Şuradan çaprazdan zaten orada şey var, e, giriş var. Sadece şeyle kapatmışlar, doğal çitle. Hemen arkadaşlar orayı açacaksınız arabanız girmesi için. Vallahi süper bir yermiş ya gerçekten. Muhteşem bir yer. Hemen arkadaşlar iki yüz iki yüz elli metre köyün orada yine çeşmeler var. Oradan bir küçük bir hortum, küçük bir boruyla suyu da getirebilirsiniz. Şurada da bir küçük kapı var. Oradan herhalde yan, yan tarafa, yan bahçeye çıkıyor. Yerimiz ormana cephe. Bakın buradan sonrası orman arkadaşlar. Vallahi çok güzel ya. Manzara falan harika. Burada çok güzel kayalar, taşlar var. Bakın şurada güzel büyük kayalar var. Bunların üstüne çıktığınız zaman o manzarayı hayal edemiyorum. Gerçekten yer harikaymış. Ben bu kadar tahmin etmemiştim. Haritadan baktığımda Adaparsel'den e, köy yolu üzeriydi. Köye yakınlığını fark etmiştim ama asfalt olduğunu anlamamıştım o yolun. Gerçekten de harika bir yer çıktı. Evet arkadaşlar. Buranın sahibi benim eniştem arkadaşlar. Gönen'de oturuyor. Bakalım bu güzel yer kime nasip olacak? Telefon numaram sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki TÜRKAY Yetkin, sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Sevgili takipçilerimiz, bu güzel yerleri kaçırmamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bakın giriş burası işte. Bu çalı çırpı kaldırılınca buradan araçla da girebilirsiniz. Bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Burası çok yeşil. Bakın yerimiz güneşten sararmış. Bu kısım acayip bir yeşillik var burada. Isırganlar falan var. Acaba su olabilir mi? Evet. Evet, su var burada arkadaşlar. Su var da çok az var. Bakın. Çok az su gidiyor. Bunu bulmak lazım. Nereden geliyor bu? Şurada çeşmede olabilir. Bir de yerde çeşme varsa vallahi tadından yenmez. Ama hep ısırgan olmuş da kapatmış burayı. Yer böyle değerli izleyiciler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.